Hepinize yeni ne diyorum lan ben? <laughs> Hepinizden yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız? Bugün gördüğünüz gibi Hunger Games oynayacağız. Ama troll. Aa, pardon, ben şunu değiştireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Hunger Games oynayacağız ama trollünü oynayacağız. Nasıl bir troll derseniz, hani ben eskiden Burak'a skin yapmıştım. İşte bununla trolleyeceğiz insanları. İşte diyeceğim ben şeyim falan filan diyeceğim. İşte videodayım kardeşim diyeceğim. Selam söyle falan filan diyeceğim. İnsanları trolleyeceğiz yani. Bu bakımdan iyiyiz yani. Evet arkadaşlar, şu an Burak'ayız. İnşallah Türk vardır. B B B B. İnşallah o sesim iyi geliyordur. İnşallah sesim iyi geliyordur. İnşallah. Çünkü arkadaşlar diğer videoya baktım ve sesim geliyor, sonra i geliyor yani. Bir kısa bir şey geliyor. Arkadaşlar yani Türk yoktur diye düşünüyorum da. Aynen ya, Türk yoktur da fazla gelmiyor. Geçen bir baktım adam dislike atmış ve yorumlarda şey yazmış. İlk dislike'ı ben attım yuppi yazmış. Salak mısın oğlum sen? Sen anandan çıkacağına babandan çıkmışsın galiba. Neyse arkadaşlar. Yani şimdi bayağı şey çıktı arkadaşlar. Yani bana yan bakanın yan bakarım arkadaşlar yani. Artistik yapmayın, adamlığınızı almayalım. Evet arkadaşlar, hiç birinci olamamıştım biliyorsunuz. Ama hiç ama hiç birinci olamadım. İlk defa Hunger Games videosu ve çektim. Orada da birinci olamadım. Ama ben onu atmadım galiba size. Öyle hatırlıyorum. Atmadım çünkü sesim çok kötü çıktı diye hatırlıyorum. Yok yok, attım attım attım, pardon. Hatta kendi skinimi atmıştım. Aa, pasta koymuşlar lan. Oğlum ne değişik insanlar var ya. Mesela denizde pastanın neyisi var? Islanır gider lan o. Şşş, gel gel. Sen bana lazımsın. Botun lazım bana, bot. Botun lazım bana dostum. Gel buraya dostum. Evet. Lan ne oluyor? Lan. Üf, aa vuruyorlar vuruyorlar. Vallahi vuruyorlar. Vallahi vuruyorlar, vurmayın. Vuranın Allah bin belasını versin.
Vurmayın. Kim vuruyor lan? Oha, adam ta oradan bana nasıl vurdu acaba? Arkadaşlar çok hile var ya. Vallahi çok hile var ya. Ben size gurur diyorum. Hile yaptığınız için gurur duyuyorum. Aferin diyorum. İki götünüze şaplak atıyorum ve sizi uğurluyorum. Hayır, hile niye yapıyorsunuz? Oğlum bir kere de ben hile videosu çekeceğim lan. Gör. Aa, elma geldi hem de iki tane. Neyse çok şanslıyız. Yemeğim yoktu. Abi bir tane daha geldi lan. Oğlum ne oluyor? Elmacı olduk. Yuh. Elma kaynıyor. Süper lan. Full elma var şu an. Oğlum şuraya kılıcı alacağım mı? Çatıdakini öldürmeye gideceğim ya. Bu cesaretle alacağım lan. Birinci olmak için götümden geleni yapıyorum arkadaşlar. Şş, gelme. Bak başkan. Ben Burak'ayım. Buraka, Buraka, Buraka. Burak'ayım lan ben. Burak'ayım lan. Oğlum sen kimsin lan? Nasıl vuruyor lan damar? Aha öldü lan. Aha. Diamond kılıç yapıyorsun. Oh süper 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 süper. Şu an diamond'ımız var. Oğlum altın bulamaz mıyız lan? Burada altın elma yapılmıyor değil mi? 4. dakikada bakarız o zaman yani. Başka yapacak bir şey yok. At at at. At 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 at. Ha, bir tane altınımız varmış. Tamam o kalsın. Hayır altın kalsın. Altın nasıl atarız? Zümrüt ne işe yarıyor ya? Ben zümrüt ne işe yaradığını. Aha. Geldiğine pişman olacaksın oğlum. Oğlum bu ne lan? Ne? Nerede lan bu adam? Arkadaşlar ölürsem kusuruma bakmayın. Lütfen ölürsem kusuruma bakmayın. Adamdaki şeyi görüyor musunuz? Aha öldürdüm mü? Aldım. O maşallah. Oğlum şu an çok korkuyorum. Her yerden çıkabilirler. Aha. İkinci altınımız. Üçüncü altın yok mu? Üçüncü altın yok mu dostum? Altın arası çıkmaz, aramayız çıkar ya. Oğlum biz ne kadar bir cenübüz lan. Cenübüz, cenüb, cenüb.
İnşallah böyle yapılabilir yok. Birincisi altın elma yok. İki tane daha elmas bulsak süper olur da. Ama orada biri var. Karnım aç değil mi lan? Yani şuraya şunu alabiliriz. İki tane altınım var ve elmam da var. Niye yapmıyor bu ya? Eğileyim şöyle. Bir şurada bak, bir şurada var. Bir de şurada var. Başka yok, buradan gözükmüyor. Arkadaşlar bunu alacağız. Hunger Games'te birinci olacağız. Evet. Ya ben yükseleceğimi düşünüyorum arkadaşlar şimdi. Enes Batur, Orkun Işıtmak gibi olamasak da bir bine ulaşacağız. Ben güveniyorum kendime ve devam da edeceğim. Ne kadar dislike atsanız da, ne kadar beğeni atsanız da, abone olsanız da olmasanız da ben ilerlemeyi deneyeceğim arkadaşlar. Olduğu yere kadar artık. Oğlum bakın gelmeyin lan, korkuyorum. Şaka lan, ben Burakay. Ama kimseyi trolleyemedik ya. Evet arkadaşlar, parkur videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, istemiyorsanız da beğenmemeyi şey yapabilirsiniz yani. Ben kime anlatıyorum zaten, 5 tane abonem vardı. No sıkıntı, no sıkıntı dostum. Evet. Altın elma. Uli. Valla bilmiyorum, yaptım. 18 tane. 18 yani, bildiğiniz 18. Bakalım şunları koyabiliyor muyuz? Niye koyamıyoruz? Biz bunları niye aldık? Ecem bırak koyarız ya. Bir şey yok. Yok bizdeymiş. Hugi de mera. Hugi de mera. Hugi de mera. Gulu gulu zemzem. Zemzem. Aha kim var lan? O gidi git aşağı. Ne diyorum lan ben? Aha bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Arkadaşlar inşallah yürüyebiliyoruzdur. Evet, nereden bildin? Ya o altın şey olmuyor mu ya? Tamam ya. Diamond kılıca ihtiyacımız yok. Bir elimizle öldürürüz.
<coughs> Ben sensiz ne yaparım? İnatçı adamım. Gülümse bakalım. Arkadaşlar zaten Hunger Games'in bitmesi 7 dakika 8 dakika. Ama ölmezsin işte. Ben de hep ortayı böyle ele geçiriyorum. Alıyorum yani. Böyle telefonla. Böyle telefonla falan şey yapanlar varsa gelsin de kapışalım oğlum ya. Bizim korkumuz yok, anlatabiliyor muyum? Ay, aman karnım aç. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ya geri git lan. Bir de takım olma isteği diyor. Ne takım olacağım oğlum? Ben burada kapışmaya geldim. YouTube için kapışmaya geldim dostum. 5 tane abone için kapışmaya geldim. Abonem ne ya? Abonem için kapışmaya geldim. Çünkü ben kapışayım dostum. Anladım. Aa mal lan atladı. Hu gedemera, hu gedemera, gulu gulu zemzem, zemzem, gulu gulu zemzem diye kazandık. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız ya da Skywars çekmemi istiyorsanız ya da parkur çekmemi istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.